Çukur dizisinin yeni bölümünde neler olacak, neler bitecek, Çukur dizisine Mahsun ne zaman dönüyor, tam tarihi sizler için araştırdık ve bulduk. Bu videomuzda her şeyi anlatacağız. Geçmeden önce Çukur dizisini çok seviyoruz, böyle güzel dizi keşke bitmese diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Çukur hakkında tüm gelişmelerden anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın Çukur severler. Haydi şimdi detaylara geçelim. Öncelikle hepimizin sevdiği karakter Çukur dizisinin Mahsun'u Berkay Ateş şu anda Alev Alev'de oynuyor diyeceksiniz. Alev Alev'de son iki üç bölümü kaldı arkadaşlar. iki üç bölüm içinde, hatta bir bir bölüm bile olabilir arkadaşlar. Belki bu hafta bile ölebilir Alev Alev'de. Yani arkadaşlar orada senaryosu bitiyor artık. Artık Çukur'a gelmenin vakti de geldi geçti diyebiliriz. Çukur dizisine Çukur dizisinin final bölümüne iki gün iki bölüm kala arkadaşlar Mahsun diziye geri dönecek. Kesin ama kesin net haber, setten aldığımız bilgi, Çukur dizisine final bölümüne son iki bölüm kala Mahsun geri dönecek arkadaşlar. Mahsun ortalığı yıkacak. Öncelikle şunu söylemek gerekirse Mahsun'un gelmesi gerçekten çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda daha da ölümler artacak. Meke'nin ölümü de çok yakın arkadaşlar. Ya haftaya ya ondan sonraki hafta. M K ölüyor arkadaşlar. Az kaldı. Çukur'da hiç kimse neredeyse yaşayamayacak. Çukur dizisi severler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olarak gelişmelerden anında haberdar olursunuz.